Üç basamaklı sayıları okumaya çalışacağım şimdi sizlere. Önce buradan üç tane kağıt bardak seçeceğim. yüz doksan dört. Tamam. yüz kırk dokuz. dört yüz on dokuz. dokuz yüz kırk bir. dokuz yüz on dört. Tamam, şimdi başka seçelim. yedi yüz altmış üç. yedi yüz otuz altı. üç yüz yetmiş altı. altı yüz otuz yedi. Şimdi başka başka seçelim.
Dört basamaklı oku.
Tamam. Dört basamaklı. Mesela o zaman bir tane daha koyalım. üç koyalım. üç bin üç bin sekiz yüz dokuz. Tamam. Şimdi yer değiştirelim.
Bu benim hamurum.
sekiz bin üç yüz dokuz. Yok, sekiz bin yapmıştık. Şöyle yapalım. üç bin dokuz yüz sekiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç basamaklı sayı okuma oyunu oynayacağız. İlk önce oyunumuzu anlatayım. Böyle sayılar alıyoruz. Şimdi okuyacağız. yüz seksen dokuz. Şimdi de oyunumuza başlayalım. Öylesine bir sayılar alalım. yüz doksan üç. Sayımızları değiştirdik. sekiz yüz altmış yedi. Şimdi de arkadaşlar başa sıfır gelmeyeceği için başa sıfırı koymuyoruz. Ya sona ya da ortaya koyuyoruz. Ben sona koyacağım. Ve iki yüz elli. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Bay bay.